Bugün Türk Edebiyatı'nın yine çok sevilen şiirlerinden birisi olan Mona Rosa şiirinin hikayesini ve aynı zamanda Muazzez Akkaya'nın edebiyat tarihine damgasını vuran hayatı ve aşk hikayesine yer vereceğiz. Sezai Karakoç'un adına Mona Rosa şiirini yazdığı, Cemal Süreyya'nın uğruna soyadından bir harf eksilttiği 94 yaşındaki Muazzez Akkaya, bana yazılan şiirleri zaman içinde ne yazık ki kaybettim. Buna gerçekten üzülüyorum. Keşke saklasaydım dedi. Mülkiye Mektebi'nin 1950'li yıllardaki öğrencileri Cemal Süreya ve Sezai Karakoç, gönlünü sınıf arkadaşları Muazzez Akkaya'ya kaptırdı. Aynı zamanda yakın arkadaş olan, birbirlerine Akkaya yazdıkları şiirleri okuyan iki büyük şair, genç kadın için kaybeden tarafın soy isminden bir harfi eksilteceği iddiaya bile tutuştu. Kim Muazzez'in gönlünü kazanırsa, diğeri soy isminden sonsuza kadar bir harfi silecekti. Rivayet o ki, iddiayı Cemal Süreya kaybetti ve soy ismindeki Y harfinden vazgeçti. Şair Karakoç ise Akkaya için edebiyatın en dokunaklı şiirlerinden tek gül anlamına gelen Mona Rosa'yı kaleme aldı. Bu şiirde kıta başlarındaki harfler yan yana getirildiğinde Muazzez Akkaya'nın akrostişi ortaya çıkıyordu. Mona Rosa'nın sırrı 2007'de kamuoyuna yansıdı ancak döneme ilişkin birçok ayrıntı 70 yılı aşkın süre gizemini korudu. Yaşama veda eden iki şairin hafızalara kazınan aşk şiirlerinin baş kahramanı şimdilerde evlatları ve altı torunuyla mutlu bir yaşam süren Muazzez Akkaya ise uzun yıllar sonra sessizliğini bozdu.
Akkaya açıklamalarıyla hem o döneme ışık tuttu hem de Cumhuriyet'in ilk 10 yılında doğan 1950'lerin Türkiye'sinde maliye ve hukuk eğitimini tamamlayarak kendi ayakları üzerinde durma gücünü gösteren Muazzez'in bilinmeyen yönlerini anlattı. Şöyle ki, Geyve'de 1930'da dünyaya gelen, yakın zamanda yaşamı Emine Öte tarafından Mahrem Şiir, Mona Rosa ismiyle kitaplaştırılan Akkaya, babası Hamit Akkaya'nın Kurtuluş Savaşı'nda görev aldığını, İstiklal Madalyası'nın bulunduğunu belirterek ailesinin Cumhuriyet'in kıymetini bildiğini ve okumak isteyen kız evlatlarının hep destek olduğunu vurguladı. Kandilli Lisesi'ni bitirmesinin ardından 1949'da Mülkiye Mektebi'nin yatılı sınavını kazanan ilk kız öğrenci olduğunu ama o dönem kız yatakhanesi olmadığı için okula evden gidip geldiğini anlatan Akkaya, ilk senesinde iki kız olarak başladıkları üniversite yıllarında zorlanmadığını, sonrasında 8 kız öğrenci arkadaşıyla güzel anılar biriktirdiklerini ifade etti. Cemal Süreya cebime aşk şiirleri koyardı. Sonra sınıfa girince aynı şiiri tahtada da görürdüm. Şiirlerin ona ait olduğunu sonradan öğrendim. Ben o dönem bu şekilde bir arkadaş edinmeyi, ilerletmeyi hiç düşünmedim diye konuşur. Sezai Karakoç'un ise daha ısrarcı bir tavrının bulunduğunu vurgulayan Akkaya, o dönem yaşananları şu sözlerle dile getirdi. Büyüklerimizin kafamıza çiviyle çaktıkları bazı fikirler var. Erkek yaşça büyük, hanımı ondan küçük olmalı gibi. Annem babam, çevremdeki herkes de böyleydi. Sezai Karakoç da benden 1-2 yaş kadar küçüktü. Benim için ilk handikap oydu zaten. Bu nedenle ihtimali bile düşünmedim çünkü kafamda yaş konusu yerleşmişti. Cemal Süreyya'nın soy isminden bir harf eksilttiği olaya da ilk kez açıklık getiren Akkaya şöyle konuştu. Benimle gelip konuşmaya hiç çalışmadı. Bir iddiaya girmişler. Onun sonucu soy isminden bir harf attığı doğru. Hangimiz daha ileride olursak diğeri bir şeyinden vazgeçecek diye iddiaya girmişler. Bu olay olduğunda Mülkiye'nin kafesinde arkadaşlarımızla oturuyorduk.
Arkadaşlarım yanlarında Sezai Karakoç'la gelmişti. Aynı masadaydık. Sonra diğer arkadaşlar kalkıp gidince ve sadece Sezai Karakoç'la benim masada kaldığım anı görünce Cemal Süreya soy isminden bir harfi sildirmiş. Bana böyle izah etmişlerdi. Sezai Karakoç'la da detaylı bir hiçbir diyaloğunun olmadığını vurgulayan Akkaya, üniversite 2. sınıftaydık. Yazdığı şiirleri bana vermek için çok uğraşıyordu. Ben mecburen tekrar ısrar etmesin diye alıyordum. Ama dediğim gibi o zamanlar okuldan biriyle arkadaş olmayı, ikisinden birini tercih etmeyi hiç düşünmedim. Okul sonrası seçtiğim eşim, o da mülkiye mezunu olan rahmetli Orhan Giray'la çok mutlu bir hayatım oldu. 4 güzel evlat yetiştirdik ifadesini kullandı. Karakoç ve Süreyya'ya yakınlık gösterecek, umut verecek bir davranışta da bulunmadığının altını çizen Akkaya, üniversitede sosyal, enerji dolu bir öğrenci olduğunu ve pimpon oynamayı çok sevdiğini aktardı. Muazzez Akkaya, bana yazılan şiirleri zaman içinde ne yazık ki kaybettim. Buna gerçekten üzülüyorum. Evlenirken problem olmasın diye düşünerek ablamın evinde bir yere koymuştum. Sonra da eşimle bir sorun yaşamayalım diye geri almadım. Maalesef orada da şiirler zamanla telef oldu. Buna gerçekten üzülüyorum. Keşke o şiirleri saklasaydım şeklinde konuştu. Muazzez Akkaya, ömrü boyunca evlenmemeyi tercih eden Karakoç'a ilişkin şunları kaydetti. Böyle bir duruma sebep verdiysem diye üzülüyorum ama bir yerden de teselli alıyorum. Çünkü hiçbir yakınlık göstermedim, umut vermedim. Ancak üzüldüğüm bir şey var. Sezai Karakoç'u vefatından bir ay kadar önce Fenerbahçe sahilinde gördüm. Karşıdan yürüyordu ve o kadar dikkatli bana bakıyordu ki, ama beyaz saçları, sakallar olunca tanıyamadım. Bir süre sonra gazetede vefat ilanı görünce onun Sezai Karakoç olduğunu anladım. Eğer olduğunu bilseydim bir kafede oturup beraber bir kahve içmek isterdim. Eşimin bana yazdığı şiir hep hatırımda. Sezai Karakoç ve Cemal Süreyya'nın kendisine olan sevgisini eşi Orhan Giray'ın hiç dile getirmediğini anlatan Akkaya, rahmetli eşimle çok mutlu günler geçirdik. İyi ki de onu seçmişim. Eşimle bu konuları hiç konuşmadık. Ama belki de haberi vardı. Çünkü bana küçük bir şiir de yazmıştı. Dizeleri hatırımda.
Ezberimde. İsterim ömrünce, buldum ben gönlümce. Gözlerimde yaş, arzuyla demlenince. Böyle bir şiirdi. Belki çok küçük bir şiir ama emek verip bana uğraşması benim için çok kıymetliydi. Şimdi bu şiiri seslendireceğiz. Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyve'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben öteliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi. Seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne çabuk geçiyor Mona.
Akşamları gelir incir kuşları. Konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışların su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle bir her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir mavi, bir garip sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o kokulu ten. Cevap versin bu kuş tüyüne. Bir tüy can verir gülümsesen. Bir tüy kapalı geceye güne. Altın bilezikler o kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller.